Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass'la birlikte Brawl Stars oynayacağız tabii ki arkadaşlar. E, bunu da zaten şey hatırına yapıyorum. E, on bir abone falan olmuşuz arkadaşlar. Hemen geçelim arkadaşlar. Çok uzatmayayım. Teşekkürler arkadaşlar. Bu arada artık like'lara göre atıyorum. E, abonelere göre de arkadaşlar. on beş abone olursam yeni bir video arkadaşlar. Ama like'lara göre de şöyle e, üç bin abone atarsanız sevinirim arkadaşlar. Brawl Pass'ı da sakın almayı unutmayın arkadaşlar. Ben alacaktım da işte aldım, ben de çok ilerledim. Videoyu da çekemedim arkadaşlar. Bu arada da, da bedava dükkanda var şey e, Bull'un ücretsiz kostüm var arkadaşlar. Hiç kaçırmayın çünkü e, otuz gün sonra mı ne işte gidecek arkadaşlar. Kaçırmayın derim bence. Yeni bir skin barbar Bull arkadaşlar. Ölecektim ya, son anda kaçtım. Hadi be, sıkıştırdılar. Bu video çok uzun olmayacak arkadaşlar. iki dakika falan olacak. Bakın ben bu kadar ilerleyebildim. Arkadaşlar yine de siz çok ilerlemiştirsiniz. Bu arada arkadaşlar kulüp kurdum. Hepiniz gelebilirsiniz. E, yedek kulüpte kuracağım. İstediğinize gelebilirsiniz. Yedek kulübü sonra kuracağım. E, bir dahaki videoda artık üç bin like gelirse. on kişi var daha. Ben de şu varlığı alayım. Alamadım ya.
Ben alacaktım Piper'ı. Seni de alırım. Heh, aldım. Belki arkadaşlar Brawl Stars'tan diyorum ki çok sıkılırsam e, oyunu falan bitirmeme az kaldı zaten. Karakterleri falan da fulllerim güncelleme gelmezse. Belki de satarım diyorum ya. Birinize veririm işte, satarım gibi bir şey. İçinizden birinize versem mi geliyor arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, kaç e, belki verebilirim aynen ya. E, zaten ben de çok vermeyi bilmiyorum ama öğrenip de size veririm. Siz bana e, doksan bin like atarsanız sevinirim. E, elli beş bin like atarsanız vereceğim arkadaşlar. En son like atana vereceğim. En son like atana vereceğim arkadaşlar hesabı. Birazdan gösteririm hesabı. Kupam binlerde falan arkadaşlar. Bu arada öldüm. Arkadaşlar bakın göstereyim. Karakterler yirmi dokuz arkadaşlar. Burada Spike var. Bull herkeste var işte. Pam var. Ondan sonra Piper var. Bu da herkeste var. Bibi var. Mortis var. Tara var. Jackie var. Bu neydi? Jin var. İşte e, B var arkadaşlar. Aranızdan birisini vereceğim. Bu arada arkadaşlar kulübüme de gelmeyi unutmayın arkadaşlar. iki bin yirmi yılı kulübü. Hepinize güle güle arkadaşlar.